Evet arkadaşlar, şimdi limit ve sürekliliğin ikinci kısmı olan süreklilikle devam ediyoruz. Fx fonksiyonunun x eşittir a noktasında sürekli olması için limit x giderken a'ya soldan fx, limit x giderken a'ya sağdan fx o da eşittir fa olması gerekir. Peki bu ne manaya geliyor? Şimdi şöyle bir grafik çizelim. Mesela şöyle a noktasındaki değeri de b olan bir grafik çizelim. Şimdi diyoruz ki fx fonksiyonu a noktasında süreklidir diyoruz. Şimdi süreklilikten bahsederken biz nerede sürekli olduğundan da bahsetmek zorundayız. Yani A noktasında mı yoksa belirli bir aralıkta mı? Biz şimdi noktada sürekliliğin ne olduğunu göreceğiz. Zaten noktada sürekliliği gördükten sonra verilen bir aralıktaki her noktada sürekliyse o fonksiyon o aralıkta süreklidir de diyebiliriz. Peki yani bu A noktasında bu fonksiyonun sürekli olması demek ne demek? Bakın grafiksel olarak bir fonksiyonun A noktasında sürekli olması demek fonksiyonun grafiğinin orada hiç ara vermeden devam etmesi demektir. Adı üstünde sürekli olması demektir. Eğer bu A noktasında bir boşluk verirse, mesela şöyle bir grafik düşünelim. Mesela bizim fonksiyonumuz A noktasında burada bir ara verse, mesela A'daki değeri C olsa, şunu karalayalım, şurası C olsa, grafiksel olarak şu fonksiyon A noktasında sürekli değildir. Peki biz sürekliliği matematiksel olarak nasıl açıklıyoruz? Bakın limit x giderken A'ya soldan fx eşittir limit x giderken A'ya sağdan fx. O da eşittir fa oluyorsa bu fonksiyon x eşittir A'da süreklidir denir. Şimdi şu grafiğe baktığımız zaman A'ya soldan limit hafif önceden bakarsan B'dir. A'ya sağdan limit hafif sonradan bakarsan B'dir. E, F A ne? O da B. İşte sürekli olması demek şu üçünün de eşit olması demektir. Peki limitinin olması demek ne demekti? Limitinin olması için sadece soldan ve sağdan limitlerin eşit olması yeterliydi. Demek ki süreklilik daha böyle daha böyle olgunlaşmış bir şey. Yani daha e, mükemmel bir şey diyebiliriz. Mesela şu fonksiyona baktığınız zaman soldan limiti de B, sağdan limiti de B. Fakat F A B değil. Mesela o ne? O C. Mesela eşit değildir C. Dolayısıyla şu grafiğimiz x eşittir A noktasında limiti olan bir grafiktir ama sürekli değildir. Fakat bu grafik x eşittir A noktasında hem süreklidir hem de limiti vardır. Yani şu kural önemli tabii. Yani süreklilikte üçünün de eşit olması önemli.
Evet, yani bunu görmek açısından şöyle bir örnekle devam edelim. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi x eşittir birde süreklidir? Mesela A şıkkı x eşittir birde sürekli midir? Şunun sağlanması lazım. Yani limit x giderken bire soldan eşittir limit x giderken bire sağdan, o da eşittir f bir olması gerekir. Öyle mi? Bakalım. Mesela bire soldan limit deyince biz ne yapıyorduk? sıfır virgül dokuz mesela yazdığımız zaman hangisi geçerli? Bu. Ne, hangisi geçerliyse orada bir yazıyorduk. Yani bir artı bir eşittir bire sağdan bir virgül bir yazarak hangisi geçerli? Bu geçerli. Burada bir yazıyoruz. bir eksi iki. O da eşit midir acaba f bire? f bir tabi bu geçerli. bir eksi iki. Gördüğünüz gibi bu iki çıkıyor. Bu eksi bir çıkıyor. Bu da eksi bir çıkıyor. Dolayısıyla üçü birden eşit olmadığı için bu fonksiyonun x eşittir birde sürekli olmadığını söyleyebiliriz. Limiti var mı? Limiti de yok. Çünkü soldan sağdan limitleri eşit olmadığı için. Peki B şıkkına bakalım. Mesela bu sürekli midir? Limit x giderken bire soldan eşit midir? Limit x giderken bire sağdan, o da eşit midir? f bire bir bakalım. bire soldan deyince sıfır virgül dokuz koysam bu geçerli. Yani burada bir yazarım. iki yapar. bire sağdan bir virgül bir yazsam bu geçerli. Burada bir yazarım. iki yapar. f bir kaç? üç. Bakın mesela burada verilen aslında soldan ve sağdan limitleri eşit olduğu için limiti vardır. X eşittir birde. Fakat sürekli değil. Çünkü üçü birden eşit değil. Peki bu sürekli midir bakalım. Yine benzer şekilde limit x giderken bire soldan, limit x giderken bire sağdan, o da eşittir f biri sağlıyor mu bakalım. bire soldan deyince sıfır virgül dokuz versek bu geçerli. Burada bir yazıyorum tabii. O iki yapıyor. Eşit midir acaba bire sağdan bir virgül bir yazsam bu geçerli. bir yazıyorum. O da iki yapıyor. O da eşittir. f bir kaç? O da iki. Bakın gördüğünüz gibi C şıkkında üçü de eşit çıktı. Dolayısıyla süreklidir diyebiliriz. Hatta bu C şıkkında soldan ve sağdan limitleri eşit olduğu için e, yani limiti de vardır diyebiliriz. D şıkkına bakalım. Tabi D şıkkında böyle verilen bir fonksiyonu önce şöyle yazıyorduk değil mi? Mesela fx eşittir. E, çünkü bire eşit değil demek. E, yani x eşittir birde dokuz. Ama x eşit değildir bir demek. Yani x küçük bir iken de üç x artı beş. X büyük bir iken de üç x artı beş demektir. E burada yazsak limit x giderken bire soldan eşit midir? Limit x giderken bire sağdan, o da eşit midir f birde bakalım. bire soldan limit bu geçerli olduğu için sekizdir. bire sağdan yine bu geçerli olduğu için zaten buradan da anlayabiliriz onu. sekizdir ama f bir kaç? dokuz. Dolayısıyla bu fonksiyonun x eşittir birde limiti var aslında. Soldan sağdan limitleri sekiz. Fakat sürekli değil.
E şıkkına bakalım. Tabii bize x eşittir biri sorduğu için yani limit e, x giderken bire soldan eşit midir? Limit x giderken bire sağdan. O da eşittir f bir mi? bire soldan deyince sıfır virgül dokuz yazdım. Bu geçerli birdir. bire sağdan bir virgül bir yazsam bu geçerli. Burada bir yazıyorum. E, üç bir daha dört eksi iki iki. Evet, yani bu ikisi eşit olmadığı için yani f bir de bir ama e, dolayısıyla bu ne süreklidir ne de e, limiti e, olan bir fonksiyondur diyebiliriz. Fakat yani bu tip sorularda böyle aslında uzun uzun uğraşmanın da fazla bir manası yok aslında. Yani pratik çözmemizde de bir mahsur yok. E, hatta bu mesela limitten daha kolaydır süreklilik. Çünkü limitte bazen karışabilir. Mesela limit, şunun limitinin olması için bir küçük bir büyük. Yani şu ikisi eşit olunca limiti oluyor. Yani onu karıştırmamak lazım. Fakat süreklilikte karışacak hiçbir şey yok. Yani sen mesela bir de sürekli mi? Bir gördüğün her satırda bir yaz, eşitse süreklidir. Değilse değildir. Ya mesela burada bir yazdın mı bu iki çıkıyor. bir eksi bir eşit değil. Sürekli değil. Mesela bir geçen burada bir yazdın iki. bir yazdın üç. Bu iki. Ya üçü birden eşit çıkmadığı için bakın bu iki, bu üç, bu iki. Bu sürekli değildir. Mesela burada bir yazdın iki. Bu zaten iki. bir yazdın iki. üçü birden eşitse süreklidir. Aslında süreklilik daha kolaydır diyebiliriz limite göre. Çünkü mesela bir de sürekli midir deyince bir gördüğün her yerde yazacaksın. Mesela şu biraz belki kafa karıştıracak gibi duruyor ama mesela satır olarak baktığın zaman içinde bir geçen bu ve bu var. Yani bir burada bir yaz, bir burada bir yaz. İkisi eşitse süreklidir ki burada eşit değil. O yüzden sürekli değildir diyebiliriz. Evet, diğer örneğimize geçelim biz en iyisi. Diyor ki fonksiyonu gerçel sayılarda sürekli olduğuna göre n kaçtır? Ya böyle mesela gerçel sayılarda sürekli derken aslında şunu demek istiyor. Zaten bunlar polinom fonksiyon olduğu için hepsi süreklidir. Yani gerçel sayıda sürekli demesindeki amaç aslında kritik noktada da süreklidir demek istiyor. Yani gerçel sayılarda sürekli dediğimi biz böyle anlayacağız. Yani buradaki kritik noktamız olan bir de süreklidir. Ben mesela bunu pratik olarak şöyle çözebilirim. Yani içinde bir geçen bu var, bu var, bu var. Üçünde de bir yazıp eşitleyeyim. bir yazdığım zaman m artı n eşittir. Bu zaten üç. O da eşittir. bir yazarsam bir eksi m. Yani bu eşitlikten m artı n zaten üç çıkıyor. Şunu bir yazayım. M artı n eşittir üç. Bu bir köşede dursun. bir eksi m de üç olduğuna göre bunu buraya bunu buraya alsak m eksi iki olur. M yerine eksi iki yazdığımız zaman bunu diğer tarafa atarsak n de beş olur. E, dolayısıyla n'i sormuş, cevabımız beş. Yani genel olarak böyle pratik olarak çözebiliriz. Yani böyle paydayı sıfır yapma durumunda böyle kritik durumlarda tabii kuralla gideceğiz. Evet. Mesela şu soru öyle bir soru.
Şimdi diyor ki fx fonksiyonu x eşittir iki apsisi noktada sürekli olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Yani tabii biz mesela iki gördüğümüz zaman burada iki yazarız. Burada iki yazınca zaten sabit ama burada da iki yazınca belki biraz kafamız karışabilir değil mi? O zaman e, mecbur kaldığımız için kuralı yazıyorum. Yani e, genelde kuralı yazmanızı da tavsiye ederiz ama pratiklik daha iyi oluyor tabii. Limit x giderken ikiye soldan fx diyeceğim. Eşittir. Limit x giderken ikiye sağdan fx diyeceğim. O da eşittir f iki diyeceğim. Evet, iki de sürekli olması için. Şimdi f iki zaten sabit bir fonksiyon olduğu için a artı üçtür. Eşittir. ikiye sağdan dediği zaman mesela iki virgül bir yazarak düşünsem şu fonksiyon geçerli olduğu için bu iki artı b bölü a olacaktır. Evet ve asıl önemli olan, evet, yani limit x giderken ikiye soldan dediğimiz zaman daha evvel bir soruda da yapmıştık bunu. E, yine mutlak değerliydi. Mesela bir virgül dokuz yazdığım zaman bu geçerli olduğu için bunu aynen yazacağım. X kare eksi dört bölü x eksi iki ve burada önemli olan bunu bulacağım. Evet, mutlak değerde gördüğümüz şekliyle düşünelim. Ne yapıyorduk? Önce bunu mutlak değerden dışarı çıkarıyorduk. Zaten iki yazsan sıfır bölü sıfır çıkar. Ee, yani bir virgül dokuz yazsan şu üç virgül altmış bir falan yapıyor herhalde. Negatif. Yani burası eksi. Dolayısıyla limit x giderken ikiye soldan bunu ben dışarıya eksi parantezinde x kare eksi dört diye çıkarayım. Aşağısı da x eksi iki. O da eşittir diyelim. Daha sonra e, çarpanlarına ayıralım. ikiye soldan giderken eksi x eksi iki, x artı iki bölü x eksi iki, x eksi ikiler gider. Daha sonra iki yazarsam iki, iki daha dört, eksi dört. Evet, bu önemliydi. Yani şu soldaki ifade ikiye soldan giden ki limit eksi dört. Dolayısıyla şimdi denklemimiz şuna dönüştü. Eksi dört çıktı bu. Eşittir iki artı b bölü a. O da eşittir a artı üç. Şimdi bunu buna eşitlersek, yani a artı üçü eksi dörde eşitlersek a'yı eksi yedi olarak buluruz. A yerine eksi yedi yazalım. Eksi dört eşittir iki artı b bölü eksi yedi olur. Bunu buraya alırsan eksi altı eşittir b bölü eksi yediden içler dışlar b buradan kırk iki olarak bulunur. Şimdi bize a artı b toplamı sorulduğuna göre kırk ikiden yedi çıkarırsak cevabımız otuz beş olacaktır. Evet.